Ay yapma. Tut. Tut. Arkadaşlar karşılaştık. Git. Hoş. Hoş. Şunu tutar mısınız? Kuzucuklar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bisiklet videoları serisine yeni bir video daha ekliyorum. Uzun zamandan beri yapmak istediğim, hatta çocukluğumdan beri yapmak istediğim bir bisiklet hayalimi gerçekleştireceğim bugün. Ailem Düzce'nin merkezinde yaşıyor ve köyüm Yığılca diye bir şirin bir ilçe. Yaklaşık bir kırk kilometre yol var. Tabii çocukluğumda yol biraz daha uzundu. Şimdi yollar biraz daha yapıldı. Sırtımda da yirmi yirmi beş kilo ağırlığında bir çanta var. Sırt çantam. Ee, sabah yağmur yağıyordu. O yüzden bütün her şeyi aldım yanıma. Zorlu bir yolculuk olacak eminim. Fakat yollar çok güzel. Hep ormanlık alanlardan geçeceğiz. Hasanlar Barajı diye çok güzel bir baraj var. Doğa manzarası eşliğinde köyüme gideceğiz. Bu arada yüz üç kiloydum. Şu an yetmiş altı kiloya indim. Size nasıl zayıfladığıma dair bu videoyu yayınlayacağım. Eğer bu videoya beğeni ve izlenme gelirse size söz veriyorum. Bisikletle İstanbul'dan Düzce'ye geleceğim. Hazırsak çok fazla uzatmak istemiyorum. Yola çıkalım. Sabah yağmur olduğu için belki dedim gidemem ama bir anda hava açtı. Düzce'nin havası da böyle. Yolun sol tarafından gitmek bence daha iyi diye düşünüyorum. Çünkü arkamızdan gelen arabayı göremeyebiliriz. Ama gördüğünüz gibi yollar çok dar. Öndeki araba fark etmeyebilir hızlı geldiği için. O yüzden yine mecburen sağdan gideceğiz. Önceden dedelerimiz bu yolları yürüyerek gidip gelirmiş. İnsanlar köyden mallarını satmaya buraya yürüyerek gelirmiş. Doğayı ve hayvanları çok seviyorum. Bana büyük huzur veriyorlar. Hayatta herkesin bir önceliği vardır. Benim doğa, hayvanlar birinci önceliğim. Şu an Çakırlar Köyü içinden geçiyoruz. Gayet düzenli, derli toplu bir köy. Şu ana kadar kendime koyduğum bütün görevleri başardım. Bu görevi de başarmak istiyorum. Bisiklet kullanmayı çok seviyorum. Bundan üç dört gün önce otomobilsiz yaşam günüydü. Çakırlar Köyü'nü bitirdik.
Şimdi normal yola bağlandık arkadaşlar. Şu an gittiğim yol eski bir yol. Ee, birazdan ana yola, yani yeni yapılan yola bağlanacağım. Hatta bağlanmak üzereyim. Ondan sonra yol bayağı bir geniş. Yani buraya göre geniş ve dümdüz. Belli bir mesafeye kadar. Ondan sonra yokuşlar başlayacak. Tabii yolda yol çalışması olduğu için bazı yerler gerçekten kötü. Yığılca'yı seviyorum. Yığılca gerçekten güzel bir memleket. İstanbul'a yakın olması çok güzel. Ankara'da yakın, İstanbul'da yakın. Evet, şu an Yığılca yol ayrımına geldik. Gördüğünüz gibi burası ana yol. Buraya bağlandık. Şuradan emniyet şeridinden tın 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 gideceğim. Yalnız sırtımdaki yükün gittikçe ağırlığını hissetmeye başladım. Şu an yanından geçen Renault Clio. Hiç sevmezdim bu arabayı. Çok sevdiğim insan da var. Hala daha çok seviyorum. Hep de seveceğim galiba. Yaklaşık yola çıkalı on beş kilometre oldu. Hasanlar Barajı'na bir kilometre kaldı. Birazdan çok dik bir yokuş başlayacak. O dik yokuşu muhtemelen elimde çıkacağım. Hasanlar Barajı'nın başlangıcına geldim. Buradan sonrası komple yokuş. Selamünaleyküm. Abi çay var mı? Tamam. Arkadaşlar şurada köy kahvesinde bir çay içelim. Bisikletimizi şöyle bırakalım. Uzay gazoz, Düzce'nin gazozu arkadaşlar.
Sonuç nereye gidiyor?
Arkadaşlar barajın oradan geçiyorum. Şöyle güzel bir manzarası var. Arkadaşlar bu dik yokuşu yürüyerek bitirdim. Bir buçuk kilometre, iki kilometre civarı. Yığılca'ya yirmi kilometre yolum kaldı. Buradan aynı zamanda bu yol üzerinden Yedigöller'e, Ereğli'ye, Zonguldak'a gidiyorum.
Biraz enerji toplayalım. Tadelli'yi çok seviyorum. Geçen Red Bull almıştım. Tabi sponsor olmadı. Şimdi Burn'ü deneyeceğim. Aa.
Aydın'a geldim. Ama bu Aydın o Aydın değil. Aydın köyü. Düzce'nin Yığılca ilçesine bağlı şirin bir köy. Ay yapma. Tut. Tut. Arkadaşlar karşılaştık. Git. Hoş. Hoş. Şunu tutar mısınız? Eyvah eyvah. Git. Gidin. Git. Git. Oğlum gitsenize. Adam ya. Git git. Arkadaşlar bir köpek macerasını da atlattık. <laughs> Yiyeceklerdi beni. Akşam akşam ham olacaktım. Eyvah, şurada bir tane daha köpek bekliyor. Ya abi şimdi köpekten korkmayarak, köpeğe korkmadığını da belli edersen bir şey yapmaz ama o kadar çok fazla köpek var ki. O an psikolojisi mi bozuk, sevgilisinden mi ayrıldı? Bilemezsin ki. Bak şimdi burada bir tane köpecik daha var. Yapma. Bak yapma. Uslu köpek. Uslu köpek. Git bakayım.
Ah. Ay ölüyorum. on kilometre kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar yedi kilometre yolum kaldı. Neredeyse başarmak üzereyim. Saat beş buçuk. dört buçuk saatten beri yoldayım. Yarım saat kırk beş dakikaya varmış olurum diye tahmin ediyorum. Köyün güzelliği işte arkadaşlar. Saf elma. Bir tane göz hakkı şuradan alsam olur mu? Küçüğünden. Küçük bir elma. Bakalım tadına nasılmış. Hmm, çok lezzetli. Bizim buraların fındık zamanı. Neredeyse bitti. Fındıklar da gerçi ama burası fındık yeri. Batı Karadeniz, Karadeniz fındık yeri biliyorsunuz. Bizim burada da bolca mevcut. Aksu. Bu tabelayı gördüysen korkma abi, gelmişsin demektir. Bundan sonraki köy bizim köy. Motor kullanmaya çok alışmışım. Elim sürekli kornaya gidiyor. Kornam da yok. Aha. Şimdi bok yedik. Arkadaşlar köpek sürüsü. Oğlum dokunmayın bana be. Dokunmayın be. Seviyorum sizi be. Lütfen. Lütfen. Tamam. Onlar şu an meşguller. Şu an meşguller. Oh be, bir köpek vakasını atlatmış olduk. Temiz bir şekilde. Hiçbir havlama olmadan. Bu arada buranın alabalığı da meşhur arkadaşlar. Son iki kilometre arkadaşlar. Vardım sayılır. Saatime bakamadım ama saat tahminimce altı altı buçuktur. Bu kadar güzel bir cennete şöyle bir çimento fabrikası yaptılar. Bakın şuradaki dağı yok ettiler resmen.
Yazık. Üzücü. Vardım be. Güney. Arkadaşlar Güney köylüyüm ben. Güney'e geldik. Güney sahillerine indik arkadaşlar. Bitti be. Bitti vallahi bitti ama ben de bittim. Şimdi az ileriden sağa saptı mı bu iş biter. Son pedallamayı yapıyoruz ve yokuş aşağı kendimizi bırakıyoruz. Bütün akrabalarımın mezarlığı burası. Yapma. Yapma. Yapmayın evet. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Giriş yaptık. Arkadaşlar vardım. Amacıma ulaştım. Amacıma ulaştım. Köyüme vardım. Bisiklet videosunun devamının gelmesini istiyorsanız, özellikle Düzce'den İstanbul'a gitmemi istiyorsanız eğer, bu videoya beğeni ve yorum yapın. Çok fazla beğeni ve yorum gelirse hiç düşünmeyeceğim arkadaşlar. Bisikletimi birazcık daha bakımlarını yaptırıp yola çıkacağım. Fakat sırtımda bu çantayla çıkmayı düşünmüyorum. Çanta beni çok yordu. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.